Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Telefon değişik bir e, video ile karşınıza gelmek istedim bu sefer. Yenilenmiş bir telefon aldım. Kendimde Oppo A elli iki vardı. Bir tane e, bunu oğluma vermeyi düşünüyorum. Kendime de yeni bir telefon aldım. Oppo Reno üç Pro iki yüz elli altı gigabayt. Ee, çok fiyatı çok uygundu. sekiz bin beş yüz liraya. Şu anki fiyatı değeri fiyat tabi piyasa değeri on sekiz bin beş yüz lira. Aynen, nereden yarısından fazla. Bir açalım bakalım yenilenmiş telefonlar nasıl oluyor. Ben de ilk defa aldım. Gerçi şu an çok tereddüt ediyorum ama yardım eder misin babacığım?
Olur babacığım.
Tamam, hadi yardım et, beraber açalım. Bu arada kızım da burada bana yardım ediyor. Teşekkür ediyorum ona. Yavaş yavaş. Evet, burada evrakları var. Garanti belgesi var. Daha doğrusu fatura. Burada garanti şartları ile ilgili yenilenmiş ürünün sertifikası var. Aynen arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir şey aldım. Sıfır ala ala yoruldum artık. Gücümüz yetmiyor. Burada yenilenmiş ürün olarak görünüyor. Evet, açıyoruz. Garanti belgesi yine. Süngerimiz ve telefon. Oppo Reno üç Pro iki yüz elli altı gigabayt, on iki gigabayt RAM var. Ben de çok merak ediyorum. Evet, telefonumuzu açalım. Telefon güzel, kavisli. Bunu e, diğer telefonlarda da görmüştüm. Özellikle Samsung'da vardı. Çok kavisli. Kenarları sanki ekranmış gibi duruyor şu an. Telefonu bir inceleyelim. Telefon çok küçük, ince ince çizikler var.
Baba bak.
Bakacağım babacığım ona. Evet, ikisi de Oppo bak. Ama bu daha böyle ince, daha hafif. Bakalım herhangi bir yerinde darbeler var mı? Şurada biraz gözüme çarptı. Şurada küçük bir darbe var. Sanırım düşmüş bu telefon. Size göründüğü gibi. Evet, bakalım nasıl bir telefon. Evet, açılışı yapıyoruz. Oppo Reno üç Pro iki yüz elli altı gigabayt. Bu arada telefonu açmadan o açılana kadar biz şöyle kapağını da açalım. Burada yine şarj cihazı ve kulaklık koymuşlar. İğnesi de var burada.
Herkes böyle.
Şarj cihazı biraz büyük maşallah. Sanırım wattı yüksek.
Bu da ona tak bunun arkasına takılıp da yap.
Oppo Reno. Bu arada kulaklık çok güzel görünüyor. Sanırım tam istediğim gibi. Ama AirPod almak lazım. Şart diye düşünüyorum ben. Bu arada telefonumuz açıldı.
Babacığım yaptım senin işi.
Evet, buradan yavaştan ayarlarımıza başlayalım.
Ben bu kabloyu
Elimizi sürmeyelim. Çünkü üzerinde şey yok şu an. Şöyle hızlıca bir aşağı inelim.
ben bunu açayım. Baba ben kablosunu yaptım.
Türkçeyi seçiyoruz. İleri dedik. Bölge zaten Türkiye. Sonraki. Bunun altına bir sünger koyayım.
Al baba sen.
Ekrandan ziyade kamerada çizilmesin. Ben biraz hassas kullanıyorum. Mecburen bunları da işaretleyeceğiz yine arkadaşlar.
Ben kabloyu yap.
Çünkü şartlar olmadan olmuyor. Wi-Fi. Wi-Fi'ye de bağlanalım mı?
Evet bağlanalım.
Bağlanalım. Tamam. Parolayı zaten şöyle yazalım.
Söylese.
Bilmiyoruz. Vermeyiz diye hatırlıyorum ben.
Şifremizi verme.
Vermeyiz.
Verme. Cici cici.
Bu arada şarj sıfır. Sanırım hatalı şifre dedi. Tamam, bunu geçelim. Bence de geçelim. Atla diyelim çünkü şu an şarjı görüyorsunuz sıfır. Biz en azından küçük bir ayar, e, ince ayar yapalım. Kabul ettik.
Şarjını takmamışlar demek.
Sonra diyelim. Tamam diyelim. Yeni parola diyor. Hadi, e,
Buldum. Uğurlu sayını yaz baba.
şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı yapalım babacım.
Tamam babacığım.
Yine de kullanılsın diyelim. Daha sonra tekrardan değiştiririz. Doğru. Önerilen gece otomatik güncelleme yapsın. Aynen öyle. Eski telefondan içe aktar diyelim. Ee, kabul et, devam et diyelim. İzin ver. Oppo telefon verileri içe aktar falan. Şuradan şunu seçelim. Q R kodu daha sonra okutacağız. Biz burayı geçelim.
Aa,
Daha sonra e, yapabilirsek yaparız inşallah.
baba kulaklığı da var sanırım.
İleri diyelim. Oo.
Baba bak, bunun kulaklığı da var.
Evet.
Ben şarjını yaptım bile, açtım.
İleri dedik. İleri dedik. Hoş geldiniz. Bakalım. Bu arada şarjımız sıfır. Aa, kulaklığı da açmış kızım. Böyle gösterelim. Gerçekten tam kulağıma göre.
Şarjı da açtım.
Çok hoşuma gitti. Bunu oğlumdan saklamam lazım. Görmemesi lazım.
Baba sakın abime gösterme, gider alır.
Başlayın diyelim. <laughs> Aynen. Konum hizmeti falan filan derken ben ayarlarını daha çok merak ettiğim için direkt ayarlarına girmek istiyorum. Burada zaten bir işaretimiz var. Buradan giriyoruz. Telefonla ilgili bakalım telefon hakkında ne var. Evet, sürüm on bir. RAM dedikleri gibi on iki gigabayt RAM'i var arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şey. Şöyle bir geri gelelim. sekiz çekirdek, beş artı üç sanırım. iki yüz elli altı gigabayt RAM'i var. Burada güzel ek ayarlar falan filan derken zaten e, telefon hakkında tekrar girelim. Anabant sürümüydü galiba, yok. Geliştirici seçenekler. Aynen. Derleme numarasından yapılıyor. Buradan yine bir, iki, üç, dört, beş, altı deyip şifremizi girdik. Şimdi geliştirici modundayız. Derlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sürekli bastıkça zaten bu şey olacaktır muhtemelen. Artık geliştiriciyiz bu saatten sonra. Ek bir hizmet daha açıldı bizim için. Telefon bu arkadaşlar. Tabii bunun daha güncellemeleri olacak falan filan derken hiçbir sıkıntı yok gibi. Bütün denemelerini yaptıktan sonra tekrardan video patlatabiliriz arkadaşlar.
Çok ince, çok kibar, çok hafif. Aynı zamanda işte dediğim gibi özelliklerini de kullandıkça göreceğiz. Şu an neye gireceğimi ben de bilmiyorum ama bir kameraya girelim.
Baba.
Tamam diyelim. Uygulamayı kullanırken izin ver. Tamam. Böyle çok net, çok efsane bir görüntüsü var şu an.
Baba.
Kendimizi çekmek isterdim ama başka zaman. Efendim babacığım.
Ben kulaklığın yedek şeylerini göstereceğim.
Evet, tamam. Gösterdin. Teşekkür ediyorum bu arada.
Bir şey değil.
Telefonu çekelim. Burada sertifikası var. Yenilenmiş telefon. Yenilenmiş telefonlarda bir yıl garanti var. Yüzde seksen doksan karımız var. Ama işte dediğim gibi bütün bütün ayarlarını kontrol etmemiz gerekiyor. Özellikle Bluetooth. Çünkü ben yorumları çok okudum. İşte Bluetooth olsun, ses olsun. Ee, şöyle sessiz mod demeyelim. Şunu diyelim. Şunları bir yükseltelim. Medya zil sesi, medya sesi ama sesler nerede? Akıllı sinema, oyun gibi özellikler var. Diğer ayarlar. Bir sürü ayarlar var. Özellikle kişiselleştirme. Artık bu saatten sonra her şeye izin vereceğiz. Kenar aydınlatma. Bakın. Kenarlarda aydınlatma oluyor. Mesela buraya dokunduğum zaman. Evet, evet. Genelde Oppo'larda var. Şimdi şu an bu çok iyi. Ekran kapalıyken alınan bildirimlerde. Bunlarda e, bildirim şeyi yok. Işıkları yok. Bunda demek ki kenarda var. Kapalıyken alınan bildirimleri şöyle yapalım. O zaman turuncu olsun. Aynen. Bildirim geldiği zaman kenarlarda böyle turuncu işaret olacak. Mavi isterseniz mavi. Ee, burada biraz daha koyu renkler var. Ama ben bunu seçmek istiyorum şu an.
Bence de çok güzel baba.
Turuncu. Aynen. Bildirim geldiği zaman kenarlarda sadece böyle ateş, alev gibi ışıklar çıkacak.
Böyle yapacak.
Gerçekten müthiş. Çok e, güzel bir. Aa, gelen aramalarda da varmış bu. Aynı özellik. Aa, bu kim? Gabriel. <laughs> Neyse, bunu da geçelim. Bunu da farklı bir renk yapalım. Değil mi? Yani hepsi karışmasın. Evet. Bu şekilde cevap vermeyelim tabi. Buradan da geçelim.
Bilmediğimiz kişilere cevap vermeyelim.
Aynen. Burada genelde işte ekran açıldığı zaman falan filan çok efsane temalar var.
Görün. Tamam.
Şimdilik bunu seçelim. Uygula diyelim.
Baba bunun yeşil çok yakışır var ya.
Değil mi?
Evet, yeşil çok güzel olur.
Bir sonrakine gerçekten ayarları yapacağız. Başka görmek istediğim bir ayar var mı babacığım? Ekran dediğiniz gibi aydınlık, karanlık olsun. Karanlık mod gözü yormuyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. YouTube'da, özellikle telefonun kendi özelliklerinde, Google'da artık her yerde karanlık ekran modu var. Kullanalım. Muhakkak kullanalım. Gözünüzü de yormaz. Gece rahat, rahat edersiniz. Zaten e, diğer ayarlar kendiliğinden var. Ses ve titreşime girdik. Bildirim çubuğu biraz önce çıkmıştı. Bunlar bildirim yüzdesini açalım görelim. yüzde yedi kalmış arkadaşlar.
Çok düşük bir e, kalmış. Tekrardan bir ekran kilidi yapalım. Ekranımıza bakalım. Evet, her şey görünüyor burada. Çok güzel. Buna da bir tane kameralar. Evet arkadaşlar, burada şarj yeri var. Biraz kirli gibi duruyor ama ben bunu temizlerim tabi. Evet, videomuza burada son veriyorum. Gerçekten tavsiye ederim. Şu an göründüğü kadar çok iyi. Ee, ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum ama Oppo Reno üç Pro aldım. iki yüz elli altı gigabayt. Hafıza kartı desteğine bile gerek yok. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.